Kalp sağlığını korumak için hangi besinlerden uzak durmalı? Yaşla birlikte enerji ihtiyacı azalsa da optimum sağlığı korumak ve iyileştirmek için yeterli besinlerin sağlanması zorunludur. Günde bir iki porsiyon meyve ve sebze tüketmek kalp ve damar hastalığı riskini yüzde otuz oranında azaltabilmektedir. Yüksek oranda doymuş yağ yani sakatat, margarin, palm yağı, derili kümes hayvanı eti, tereyağı ve trans yağlar yani ticari unlu mamuller, dondurulmuş ürünler, kızartma yiyecekler bu riski arttırmaktadır. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.